Evet, İyi Kötü Borsa YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi bir gün geçirmişsinizdir. Hemen yine yeni bir hisse analiz videomuzla karşınızdayız. Bu seferki hissemiz yeni halka arzlardan bir tanesi olacak ve birazcık tarzımız farklı olacak. Bu sefer takasına, tekniğine daha detaylı bakacağız. Temel bir analiz olmayacak. Özellikle kısa vade takas analizi nasıl yapılır ona bakacağız. Hemen şirketimiz üzerinden başlayabiliriz. Evet, şirketimiz Sümer Varlık Yönetim Şirketi. Şimdi varlık yönetim şirketleri nedir, ne iş yapar? Öncelikle ondan bahsedelim. Bankaların müşterilerinin kredilerini tahsil edemediği borçlarını belirli bir meblağ karşılığı satın alırlar. Daha basit bir ifadeyle bir banka düşünün. Banka 100 milyon TL'lik bir tahsil edemediği borç var. Varlık yönetim şirketleri gider bankalara derler ki bunu bana 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon genelde ihale yöntemiyle yapılır, sat. Diyelim ki 30 milyon TL'ye satın aldı bu borcu. Bir borç satın alım yönetim şirketidir aslında. Çünkü bankanın bu borcu tahsil etmeye özellikle hukuki olarak, uzman olarak, zaman olarak ayırmaya, oraya uzmanlaşmaya bir vakti de yoktur. Aslında pek de oraya eğilmek istemezler genelde. Burada ortaya varlık yönetim şirketleri girer. Tam dediğimiz gibi 30 milyona 100 milyon TL'lik borcu satın aldıktan sonra gider 30 milyon TL'nin üzerinde para toplamaya çalışır bu borçlardan. Daha detaylı hukuki yollara başvururlar. İşte 30 milyon TL'yi çıkardıktan sonra üzerine artık ne kazanırlarsa bu onların kasasına kar olarak kalır genelde varlık yönetim şirketlerinin. En basit ifadeyle budur. Evet, Sümer Varlık Aralık ayında halka arz oldu. Çok fazla bir zaten ortaklığı vesaire yok. Burada asıl dediğim gibi takas analizine ve tekniğe bakacağız. Öncelikle şöyle hemen teknikle başlayacak olursak. Şimdi teknikte ilk önce göreceğimiz şey şurada günlük grafikte bakın. Bir kısa vadeli flama görüyoruz. Evet, bakın. Flamamızın yaklaşık %18'lik bir marjı var. Ta ki ne zaman çalışır? Burada şu dirençlerin 28-29 liraların kırılmasıyla beraber yukarı doğru 32 liralara bir hareket görebiliriz Sümer Varlık'ta. Daha geniş açıdan bakacak da olursak şurada da uzun vade halka arzdan sonrasında oluşturduğu flamayı görebiliriz. Yine tabii ki şartımız nedir burada? 28-30 liraların kırılmasını bekleyeceğiz. Direnç kırıldıktan sonra hareketin gelme ihtimali çok yüksek. 38-40 liraları hedefleyen bir flamamız var. Tabi burada sadece teknik doğruları söylemez. Tekniği takasın da haciminde desteklemesi gerekiyor arkadaşlar. Burada birazdan takas analizine geçmeden şunu göstereyim. Özellikle şuradaki hacim bakın. Şu günlük hacimlerin biraz daha yukarı doğru tırmanması lazım. Takas analizini ve tekniği destekleyip hareketin başlaması için. Evet, bu bizim hissemizin Takası toplamda 28 milyon lot var. Bakın 28 milyon lotun 4 milyon 257 bini Bank of America'da. Yaklaşık 4 milyon civarında yine yatırım fonlarında var. Yani bu şu demek, bakın %15, %15'te burada yaklaşık %32 tane kurumda. Yani takas aslında toplu demek. Bu da bizim için güzel bir durum. Neden? Çünkü takas 2-3 kurumdaysa genelde hissenin yukarı doğru sürülmesi, hareketin başlaması daha hızlı olma durumu oluyor. Burada takas analizinde şu önemlidir. Evet, takas toplu olabilir ama hareketin ne kadar vadeye yayılacağı, takasın ne kadar sürede, ne kadar yakın sürede toplandığıyla alakalıdır. Hemen bir sonraki görselimize geçelim. Bu da MKK'nın biliyorsunuz bu yıl kullanıma sunduğu bir veri var. Bu veri neydi? Hisselerdeki bireysel ve kurumsal yatırımcı oranını görebiliyoruz. Bakın %67'si bireyseldeyken %32'si, yaklaşık %33'ü fonlarda güzel bir oran var. Fonlar genelde takası toplamış. Yani şuradaki bakın şu 4 milyon lotun aslında küsur lotun ve bir kısmı da aşağılarda. Şuradaki %33'lük olduğunu görebiliriz. Bir sonraki görselimize geçecek olursak, evet, bu da bizim Sümer Varlık Yönetim Şirketimizin halka arzdan beri takasındaki değişiklik. Burada şu dikkatimizi çekiyor. Öncelikle geriden bir bakacak olursak görselimize yatırım fonlarının büyük bir toplama içerisinde olduğunu, yani halka arzdan beri satılan lotların %60'ını topladığını görüyoruz. 4 milyon lot. Peki satış tarafında kim var? Hemen buna bakalım. Ziraat ve Vakıf. Ziraat ve Vakıf neden önemlidir? Halka arzlarda genelde küçük yatırımcının en çok katılım gösterdiği iki kurum burasıdır çünkü. Yani küçük yatırımcı satmış. Şurada diğer kısımda da bakın ciddi bir oran var. Ve fonlar yani büyükler genelde burada bir toplama arayışına girmiş diyebiliriz. Bir sonraki görselimize geçecek olursak bu da 18 Ocak'tan bugüne kadar 10 Şubat'a olan 12-13 günlük yani son 2 haftalık içerisindeki takas değişimi. Burada ne önemli? Bakın yatırım fonlarının ve Bank of America'nın ilgisi hala devam ediyor. Satış tarafı dağınıkken alış tarafında bakın tahtayı süpürmüşler. %83-84'lere varan bir toplama var burada takasta. Bu önemli. Evet, takas bu şekildeydi arkadaşlar. Ben takasla beraber tekniğin de güzel olduğunu düşünüyorum. Tekniğe birazdan tekrar bir daha göz gezdireceğim şimdi. Hacimle beraber de burada bir hareketin gelmesi olası. Şimdi teknikte şu önemli. Bakın şu desteği yaklaşık 27 TL'leri genelde koruyorlar, kırdırmıyorlar. Tabi bu dönem endeks de önemli. Uluslararası, ulusal haberlerin de gelmesi önemli. Bakın buralar daha önce direnç olarak çalışırken birden fazla kez Şu anda burayı destek yapmış durumda hisse. Tabi sürekli denerse bu desteğin aşağı doğru kırılma ihtimali de var. Bunun aşağı doğru kırılmaması gerekiyor. O yüzden yukarı doğru kırılımını izleyeceğiz burada. 28-29 liraların yukarı doğru hareketin gelmesini izleyeceğiz. Şu az önce gösterdiğimiz filamanın çalışması için. Tabi burada şu da önemli. Uluslararası gelişmeler dedik. Donald Trump biliyorsunuz Gazze ile alakalı, Orta Doğu ile alakalı veya başka ülkelerle alakalı, Grönland'da, Kanada ile alakalı sürekli bir söylev içerisinde. Elon Musk'la alakalı bazı spekülasyonlar söyleniyor. Faiz indirimleridir, şudur budur. Haber akışının yoğun olduğu bir dönem. Altında zaten ons altın tarafında bunun fiyatlandığını görebiliyoruz. Bu savaş çanlarının ötmesiyle beraber endeks eğer izin verirse burada takas analizi ve teknik analizin desteğiyle beraber yukarı doğru bir hareket görmemizin çok olası olduğunu görüyorum. Çünkü halka arz olan hisselerde bir de şu var. Yeni bir heyecan, o hacmi, o yatırımcının ilgisini sürdürmek istiyorlar. Halka arzlarda da ufak ufak bir kıpırdanma olduğu için burada takas ve teknikle beraber yukarı doğru bir hareketin gelme ihtimali görüyorum. Dediğim gibi haber akışını takip etmek lazım. Direnç kırılımından sonra yukarı doğru bir hareketi bakalım izleyebilecek miyiz Sümer Varlık Yönetim Şirketi'nde. Kanalla alakalı birkaç bir şey söyleyeyim hemen. Destek olan, eleştirilerini dile getiren arkadaşlara, beğenilerini gönderen arkadaşlara, herkese çok teşekkürler. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Teknik destekleri daha çok arttırdık kanala yönelik. Eksiklerimizi gideriyoruz. Şöyle bir durum var. Videolarımızı izleyen arkadaşların %98-99'u abone olmayan arkadaşlar. Yani tabii ki dışarıdan da takip edebilirsiniz ama abone olup bildirimleri açarsanız biliyorsunuz hani zaten sürekli söylenen durumlar bunlar YouTube kanallarıyla alakalı. Anında videolardan haberdar olabilirsiniz. Buradaki içerikleri geliştirmeye devam edeceğiz. Beraber bu kanalı büyütmeye, burada bir şeyler paylaşmaya, bir şeyler öğrenmeye devam edeceğiz. İyi Kötü Borsa YouTube kanalı. Sizlere de destekleriniz için çok çok teşekkür eder. Özellikle eleştirilerinizi yorumlar kısmında belirtirsiniz. Kanalı geliştirmek adına neler yapılabilir? Bunlar bizim için çok kıymetli çünkü. Sizler bu desteği verirseniz bize yorumlar kısmında biz de çok memnun oluruz. İnşallah yarın herkes için daha sonraki günlerde dahil olmak üzere güzel bir borsa seansı olur. Herkese bol bereketli, kazançlı günler dileriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.